Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli takipçilerimiz, dinleyenlerimiz. Bugünkü videomuzun konusu fetva videomuz. Kimler kurban kesmekle yükümlüdür? Kurban kesmek akıl sağlığı yerinde, yani deli veya mecnun olmayacak. Buluğa ermiş, ergen olmuş, dinen zengin sayılacak kadar mal varlığına sahip ve mukim, yani seferi olmayacak. doksan kilometre ve daha yukarısı bir yolculuğa çıkmış olan bir kişi olmayacak. Bu durumda bu şartları taşıyan her Müslümanın yerine getireceği mali bir ibadettir kurban kesmek. Peki dinen zengin sayılmak ne demek? Hemen ikinci paragrafımıza bakıyoruz. Temel ihtiyaçlarından ve borcundan başka seksen nokta on sekiz gram altın veya değerinde para ya da eşyaya sahip olan kimselerin kurban kesmesi gerekir. Dinen zengin demek bu kıymetli dinleyenlerimiz. seksen nokta on sekiz gram altın veya buna tekabül eden başka bir artıcı olan mala sahip olan kimseler dinen zengin sayılıyor. Ayrıca kurban mükellefiyeti için aranan nisabın üzerinden zekatın aksine bir yıl geçmesi şart değildir. E, malumunuz zekatta da dinen zengin sayılma, nisaba ulaşmış olma şartı vardı. Bu şartları taşıma maddesi vardı. Fakat zekat vermesi e, vücubiyeti o mala sahip olduktan bir yıl sonra hala elinde o mal mevcutsa o zaman e, zekat vermesi vacip oluyordu. Ama kurban bayramı geldiğinde kurbanın zekattan farkı, elinde seksen nokta on sekiz veya buna tekabül eden bir malı varsa o zaman zekat, e, özür dilerim, kurban kesmesi vaciptir her Müslümana. Değerli dinleyenlerimiz, İnşallah e, videomuz sizlere e, faydalı olmuştur. Videolarımızı beğenmeyi ve Ali Akçal YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepinize alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.